Şimdi sen karları süpür, anne hemen geliyor, tamam mı anneciğim? Ellerimi sileyim bebeğim. Ellerimi sileyim. Ablası sen de baksana ne kadar güzel oldu. Kaç ona? Kaş mı? Evet bak. Aa! Nasıl ama? Çok güzel olmadı mı? Ben bayıldım bu etkinliğe.
Anne. Yok.
Aşk.
Vela da.
Çocuklar, Asil Rüzgar'ın kardan adamını beğendiniz mi? O halen kar aşkıyla yanıp tutuşuyor. Bakın. Çocuklar merhaba.
Hadi yapıştığım zaman sileyim.
Asil Rüzgar'la bugün size kardan adam etkinliği yapacağız.
Keselim. Öyle. Yapalım.
Bizim buraya çok az kar yağdı. Bizim buraya çok kar yağmıyor. Ve Asil Rüzgar yağmasını çok istedi. Ama olmadı, yağıyor, hemen eriyor.
Anne, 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 anne.
Biz de bugün evde...
Bunların hepsini dökeyim mi?
Hayır. Biz de bugün evde Asil Rüzgar'la pamuktan bir tane kardan adam yapmaya çalışacağız.
Ver onları. Anne, ver onları. Ver. Ver onları.
İnşallah güzel olur. Siz de izleyin.
Aa!
Evde siz de yapın annenizle beraber.
Aa, sayayı.
Kar yağıyormuş, görüyor musunuz çocuklar? Asil Rüzgar karı yağdırıyor böyle. Sonra biz bu karla ne yapacağız? Kardan adam yapacağız. Bizim de karımız böyle yağıyor çocuklar. Gördünüz mü? Evet, biz şimdi ne yapacağız? Asil Rüzgar'la kardan adam yapacağız çocuklar.
Sayayı. Sayayı.
Bakalım siz bizim kardan adamımızı beğenecek misiniz?
Ay yapıştırdım.
Biz böyle yapıştıracağız oğlumla. Anneciğim önce kafasını yapalım mı?
Anne bu yetti mi sana?
Evet, gerekli, beraber yapacağız. Sen yapacaksın, ben yapıştıracağım. Olur mu anneciğim?
Ay ben de yapıştırıyorum.
Şuraya yap, kafasını yapacağız. Buraya yuvarla böyle. O öyle değil. Önce kafasını yapalım. Bak anne hazırladı senin için. Hadi bakalım.
Anne onu da bununla yuvarlak alet edelim.
Onu bırak bebeğim. Onu bırak. Lütfen.
Bunu tatalım neyi?
Onu niye takıyorsun?
Ama bunlar tuyuyor ya tabaklarında.
Ha, sen şimdi yapıştırıcıyla mı oynayacaksın yoksa arkadaşlarınla kardan adam mı yapacaksın?
Zaten adam yok.
O zaman yapıştır, yardım et anneye, yapıştır buraya. Onu değil, yapıştırıcıyı sür, pamuk yapıştıralım oraya.
Tamam.
Önce kafasını yapalım. Ben sana yardımcı olacağım. Ortaya tam yapacaksın. Yavaş yavaş böyle beraber yapacağız. Anneyi dinlersen güzel bir şey olur. Arkadaşların da beğenir. Ama anneyi dinlemezsen belki.
Yuvarlı yapıştırdım.
Çocuklar gördünüz mü? Asil Rüzgar'la kardan adamımızın kafasını yaptık. Bu onun kafası. Gördünüz mü? Şimdi gövdesini yapacağız. Tamam mı anneciğim? Gövdesini biraz daha büyük yapacağız. Tamam.
Onu habire kapatmasan çok sevinirim anneciğim.
Tamam.
İnşallah bizim buraya kar yağıp da tutar.
At anne, at anne, at, at, at anne, at anne.
Tamam. Tamam.
Bak çaylar yağıyor bak.
Tamam. Evet, evet. İnşallah bizim buraya kar yağar da çok olur da biz çok güzel bir kardan adam yaparız beraber.
At. Anne çay yağıyor.
Tamam, kar yağdırıyor. Benim oğlum kar yağdırıyor çocuklar.
Anne ben şuradan.
Tamam, sen sür bebeğim. Tut. Tut anneciğim, sen sür.
Elif Sinem çiğ yazsın.
Tamam. Tamam, şöyle yap.
Elif Sinem TV.
Evet, şöyle uzamasına yap çünkü gövdesini yapıyor.
Biliyorum, biliyorum.
Tamam bebeğim, hadi bakalım. Uzunlamasına dedim. Uzunlamasına sen enine yapıyorsun annem. Uzunlamasına yapıyoruz. Gövde yapacağız çünkü. Gövde kapatmıyoruz bunu, tamam mı?
Ama tüyü.
Çocuklar görüyor musunuz? Hadi beraber yapıştıralım annem, tut. Tut, yapıştıralım beraber. Evet. Çok böyle bastırmıyoruz. Birazcık böyle kalsın. Şişko şişko olsun kardan adamımız. Şiş şişko olsun bu kardan adam.
Anne, çaylara bak.
Bakın Asil Rüzgar kar yapıyor. Annesi de kardan adam yapıyor.
Anne çaylar düşüyor.
Evet, karlar düşüyor.
Üstüne düşüyor.
Çocuklar, karlar düşüyor.
Birazdan her şey bembeyaz oldu.
Birazdan her yer bembeyaz olacak. Şurayı biraz daha yapalım mı anneciğim? Çok öyle yapma. Ben onları toparlayamam. Olmaz sonra anneciğim.
Anne, yatıda çay yağdı bak.
Çocuklar yavaş yavaş ortaya çıkıyor bu kardan adam. Asil Rüzgar da kar yağdırıyor. Görüyor musunuz? Kar yağ. Bir dakika bekle anneciğim. Ben sana söyleyeceğim nasıl yapacağım.
Anne, bu tüy yapışmış tüy.
Yapışsın annem. Yapışsın bebeğim.
Bayağı birazdan bembeyaz oldu, çay oldu.
Her yer bembeyaz olacak birazdan çocuklar. Kar yağdı bizim evin içine. Biz de.
Dinozor geldi. Dinozor geldi.
Dinozor mu gelmiş? Kara dinozor gelmiş. Çocuklar, dinozor da var.
Ben de.
Evet, evet, o da bize yardım ediyormuş. Karlara gömüldü. Asil Rüzgar'ın dinozoru karlara. Anneciğim yap. Hadi gel yardım et bize Dino. Dino bize yardım et. Tutsun annem. Dino da yapıştırsın. Dino. Dino Asil Rüzgar'a yardım et Dino. Dino Asil Rüzgar'a yardım ediyor.
Anne.
Biz bir de bunu nasıl güzel süsleyeceğiz biliyor musunuz? Dino bize yardım edecek. Bütün fikirlerini söyleyecek çocuklar.
Hadi.
Dino yardım edecek.
Ay.
Ay ne oldu be anneciğim? Şöyle yapalım, kardan adamı sağlam olsun.
Anne tut oldu.
Çok mu oldu? Dino bize yardım edecek.
Anne. Anne.
Efendim bebeğim.
Çayı ağzına sokuyor.
Öyle mi yapıyor?
Evet.
Kar mı yiyor Dino?
Evet.
Dino sen ne yapıyorsun Dino? Dino sen neler yapıyorsun? Çocuklar oluyor mu kardan adamımız, benziyor mu? Güzel oldu mu?
Evet, dinozor ne yaptı? Yedi mi karları? Bizim dinomuz kar yiyormuş. Çok susamış, kar yiyor Dino. Dino sen kar mı yiyorsun? Ay siz kardan adam mı yaptınız? Ben onu yiyeyim mi? Hayır hayır. Kardan adamımızı yemeyin lütfen. Şimdi biz kardan adamın gözlerini yapıştıralım mı anneciğim?
Anne!
Dur göz yapalım.
Anne yedi.
Yemiş mi?
Bak, bak, bak anne.
Ay. Acıkmış demek ki annem, acıkmış. Acıkmış.
Ben yapmadım.
O çok zor. Dur annem. Onu ben hemen sana yapıştırayım.
Anne, çayı sevmedi.
Ay.
Onlar göz değil, gözler burada.
Tamam olsun, fark etmez.
Niye?
Çocuklar bakın.
Niye?
Bakın.
Alan niye?
Çocuklar yavaş yavaş olacak.
Niye avladım?
Ha, dinozora ne yaptın? Asil Rüzgar Dino'ya ne yaptı?
Titredi. Titredi.
Şapkasını yapıştıracağız. Bu arada arka planda ablamızın da yardımlarını unutmayalım. Çocuklar. Evet, şimdi şapkası geliyor. Şöyle mi yapıştırsam acaba Asil Rüzgar, yoksa böyle mi yapıştırsam? Şuraya mı yapıştırayım?
Kağıda yapıştır.
Kağıda mı yapıştırayım? Ay şapkamız çok güzel. Sen bana yardım etmiyorsun. Aa, göstersene çocuklara. Dino'yu ne yapıyor çocuklar? Bir dakika.
Hayır.
Çocuklar Dino'yu Asil Rüzgar, bir dakika annem. Ne yaptı gördünüz mü? Bunu nasıl açtın annem? <gasps> Boğulacak Dino. Ben çok dondum. Bana ne yapıyor bu çocuk?
Ya, ben senden yedim.
Kendisiymiş. Arkadaşlarına göster Dino'ya ne yaptığını. Arkadaşlara gösterir misin bebeğim?
Bunu da yiyeyim mi?
Hayır hayır, onu çok zor yapıyoruz. Hayır anneciğim. Ama senin bana yardım etmen gerekmiyor muydu?
Çi, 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 çi.
Biz bu etkinliği beraber yapıyorduk sanıyordum.
Çiğ, çiğ. Bu ne?
Arkadaşlar ben Asil Rüzgar'a yardım edecektim kardan adam yapması için.
Bu ne be? Bu ne be? Bu ne? Bu ne? Niye? Niye?
Ama Asil Rüzgar konuyu dağıttı, dinozoruyla oynamaya başladı. Çok da tatlışmış.
Ya işte daha tatlı.
İşte böyle olacakmış.
Bu ne?
Yavaş yavaş Asil Rüzgar'la bunu bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Alın bunu. Alın bunu.
Biraz şurada yapın.
Tamam, şurada yapalım biraz. Karları yağdırdık.
Bunları da al bak.
Atası. Atası, atası burada.
Atkısı mı bu anneciğim?
Ne orada var?
Bu atkı. Ay atkısı çok güzel.
Orada mı var?
Ay onlar şey düğmeleri annem, onları düşürürsün, dur. Ver yapıştırıcıyı bebeğim. Ben bu zorluğu sana yardım edeyim. Bu birazcık zor oldu.
Düğmelerini yapıştırayım.
Tamam, düğmelerini yapıştıralım. Bu da atkısı. Bence bu kardan adam çok güzel olacak çocuklar. Şuraya bak, düğmelerini sırayla yapıştıralım, tamam mı? Şuraya annem, şuraya önce şöyle. Tamam. Aferin benim oğluma. Hepsini sırayla al annem, bak şurada.
Bu da iyi.
Heh.
Onda bu.
Önce bu, önce bu.
Alamıyorum da.
Pamuğa mı yapıştırsam bunu acaba ben? Şöyle buraya mı yapıştırsam?
Anne! Bütün pamuk gitti. Çaylar gitti arkadaşlar çay.
Bence şöyle yapalım. Yoksa şuraya mı koyalım? Ay benim elime yapıştı, bir dakika. Sırayla alt alta koy, tamam mı? Biraz bastıralım. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Buraya tutsun. Evet.
Anne.
Bir dakika çocuklara gösterelim mi? Çocuklar ne kadar tatlı oluyor, gördünüz mü? Ben çok beğendim. Düğmeler nerede?
Tattım.
Alt alta ama yamuk yapma. Bir dakika anneciğim.
Hı?
Yamuk olmasın. Bak alt öyle değil, öyle değil. Elini öyle yapma. Üstüne o şekilde yapıştırma annem. Sonra yıkayacağız anneciğim ellerimizi.
Aa, bir tane daha var da düğme.
Evet, bir tane daha var biliyorum. Düğmeleri Asil Rüzgar yapıştırıyor. İki tane var annem. Düğmeleri Asil Rüzgar yapıştırıyor. Sırayla alt alta annem, yamuk olmasın düğmelerimiz.
Aa, bir tane daha var.
Evet. İki tane var bak, ben de yardımcı olayım oğluma.
Anne o benim.
Tamam annem, senin o.
Bir tane daha var.
Tamam.
Tatar çok düğme var ya.
Evet.
Yapıştırıcı bitti.
Bitmez bitmez. Şimdi buna bu tarafa yapıştıracağız aşkım. Şuraya. Buradan başla. Şuradan başla.
Düğmeler.
Aa, bu az olmuş bak.
Bir tane daha var. Lan bir tane daha var.
Tamam. Daha çok olacak, dur.
Düğmeye kadar var ya.
Ay şu düğmeler çok zor çocuklar. Yapışmıyorlar. Yapışmıyoruz biz kardan adamın üstüne üşüyeceğiz çünkü. Hava çok soğuk, çok soğuk, üşüyoruz.
Anne ya kadar var şunlar.
Var daha var, dur. Daha çok var anneciğim. Altına sırayla. Sırayla bebeğim. Gördünüz mü çocuklar? Asil Rüzgar ne kadar güzel yapıştırıyor.
Dalmadı.
Tamam, şimdi getireceğim, şimdi getireceğim.
Salmadı düğme var.
Çocuklar bakın biz Asil Rüzgar'la beraber ne yapıyoruz?
Avladım.
Gördünüz mü? Çok şirin bir kardan adam yapıyoruz.
Avladım.
Biz Asil Rüzgar'la çok şirin mi şirin bir kardan adam yapıyoruz.
Düğme daha var ya. Avladım, düğme daha var.
Bunu da böyle yapsak nasıl olur acaba? Çocuklar, kardan adamımızın düğmelerini bitirdik.
Aa, yine tayyarı.
Şimdi ona ağız ve kaş yapıyoruz.
Yine tayyarı.
Kaşsız olmasın kardan adamımızın kaşları da.
Yine tayyarı ben de bu yarar demişim.
Evet, kardan adamımıza kaş da yapacağız.
Anne!
Efendim anneciğim?
O yarar çay yağdığını ben de çaylar demişliyorum.
Tamam. Tamam, Asil Rüzgar kar yağmış. Hepsini temizliyor, süpürüyor. Gördünüz mü çocuklar? Asil Rüzgar karı süpürüyor. Dinozoru karın altında kalmasın, ayakları üşümesin diye karları temizliyor.
Bu da bizim kar.
Bir tane de bu.
Aa, kaşına bak. Ay kaşını yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum galiba. Ay.
Birden nefes alıyor.
Çok zor bu kaşları yapmak çocuklar.
Benim yarısı birdendi.
Biliyor musunuz? Bir sürü kar yağmış, gördünüz mü?
Tersi birdendi bu da benim. Bisikletli.
Bu nasıl kaşlı bir kardan adam oldu ya.
Şunları da alalım.
Ay kaşlara bak, kaşlara. Anam bu ne tatlış bir şey oldu. Şimdi ben bu ellerimi sileyim. Asil Rüzgar'ın kardan adamına bakın çocuklar. Bu şahane bir şey oldu.
Şunlar.
Şimdi sen karları süpür, anne hemen geliyor, tamam mı anneciğim? Ellerimi sileyim bebeğim. Ellerimi sileyim. Ablası sen de baksana ne kadar güzel oldu. Kaş da yapmışız ona.
Kaş mı?
Evet bak. Aa! Nasıl ama? Çok güzel olmadı mı? Ben bayıldım bu etkinliğe.
Anne. Yok.
Aşkım lütfen ama. Olur mu öyle çocuklar ya? Bir dakika teslim ettim size. Ne yaptınız Asil Rüzgar'la beraber? Bakın. Bakın kardan adamımıza bakın. Tam bir adam oldu bu. Bir tane kaşına bakın. Rüzgar savurdu, kaşlarını bozdu.
Uy, yine tayyardı.
Görüyor musunuz? Gördünüz mü çocuklar? Ne kadar tatlı değil mi? Asil Rüzgar'la beraber yaptık.
Anne yine tayyardı.
Tabii ki o birazcık konuyu saptırıp dinozorla karlarla uğraştı.
Yine tayyardı anne. Anne yine tayyardı.
Yine mi yağıyor? Dur bakalım. Her yere karlar yağıyor çocuklar. Bakın şuralara da yapıştıralım. Çok kar olsun burada. Tamam mı anneciğim? Kardan adam.
He, açıldı.
Ha, tamam. Neden öyle oldu acaba?
Lazım bitirdi.
Şarj mı bitiyormuş? Bitmez bitmez.
Anne.
Sen karları yağdır. Çocuklar karlar nasıl yağıyor gör.
Vela da.
Çocuklar, Asil Rüzgar'ın kardan adamını beğendiniz mi? O halen kar aşkıyla yanıp tutuşuyor. Bakın.
Hadi anlamıyorum.
Kardan adamım. Kardan adamını süpürme, bozarsın. Bozarsın. Süpürme, süpürme. Arkadaşlarına bay bay et. Çocuklar görüyor musunuz? Asil Rüzgar kardan adamı ne hale soktu. Bay bay çocuklar.
Bye bye.